Sormadım.
Sıkıştırmaya mı çalışıyorsun acaba?
Asla yok. Merak, sadece merak.
Ha, peki. Tamam peki.
Ee, bu merak da moda oldu. İnsanlar ben merak ettiklerimi soruyorum diyor. Biz hayatımız boyunca zaten insan merak ettiğini sorar bence bu işte.
Özellikle Kurtlar Vadisi'nin yani ilk yüz bölümü harikadır. Çok güzel yazılmıştır. Orada başrol senaryodur. Bir bölümde benim Çakır'a hastanede posta koymam lazım, o tırnak içinde söylüyorum. Gürkan Oktay'la beraber sürekli olarak işte Memati Çakır'ın yardımcısı durumunda hep beraber güzel bir ilişki kurmuşlar nihayetinde. Ama ben Oktay'la ilk kez çekim yapacağım. Tanıştırdı abi, tanıştırayım Erdem dedi. Ev arkadaşım, yıllardır beraberiz.
Siz o sahnede mi şey yaptınız, bir araya geldiniz?
Oktay'la o zaman tanıştık.
Ha.
Saba Tümer'in gece programı vardı. Gürkan'la beraber zaten işte ev arkadaşıyız, güzel güzel sohbet ederiz diye yollandık oraya. Özellikle bazı sorular sordu. Dizi devam ediyor. En alevli olan zamanlarından biri Kurtlar Vadisi'nin. Ben dedim ki bu sorulara bir cevap veremeyiz yani. Bunları bir de sorma istersen dedim, içeride şey olmasın. Birebir o şekilde sordu. Ben Sabah'a nasıl baktıysam ben şok duygusuyla sorusuna cevap vermeye çalışıyorum. Yani bu nasıl olur böyle bir şey diye.
Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Bugün yanımızda efsane bir isim var. Erdem Ergüney bizimle birlikte. Niye efsane dediğime birazdan gireceğim. Hoş geldin abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Ferit'ciğim, sen nasılsın?
İyi, ne olsun, seni ağırlıyoruz. Heyecanlıyız. Ağır bir konuk çünkü.
Aman estağfurullah efendim.
Benim şey meşhurdur. Yolda gelirken çekim günü yolda konuğumu düşünürüm.
Hı hı.
Aklıma spontane bir soru gelir. Burada da geldi. Seninle daha önce yaptığımız özel muhabbetlerden hissettiğim şey, çıkardığım bir durum oldu. Ee, biz izleyiciler olarak, her şeyden önce seyirciler olarak izlediğimiz, çok beğendiğimiz, hatta egzajere yapıyorum, fanatiği olduğumuz dizilerle alakalı e, o karakterlerle, sahnelerle hafızalarımızda işte şu bölümün şu sahnesinde şu olmuştu denilebilecek duruma düşebiliyoruz. Ama senden önce de benim yıllardır aslında bazı oyuncularla ilgili e, izlenimlerim böyle oldu. Adam unutuyor yani, hiç haberi yok veya hiç umursamıyor. Tabii ki oyunculuk dediğimiz şeyde siz bunu mesleki anlamda profesyonel bir şekilde idame ettiriyorsunuz. Ancak şunu sormak isterim. Sizin mesleğinizin meslek dışında da bir katma değeri var ya, o sahneyi de unutma be abi dedim sana kendi içimden.
Hmm.
Niye böylesiniz diye eleştirel ve kazık bir yerden başlamak istiyorum. Yani anladın mı? Mesela sana dair yüzlerce sahne zihnimde var şu anda benim.
Evet.
Ama eminim, biliyorum da, daha önceden biliyorum. Yaptın, defteri kapattın, geçtin. Mesleğe böyle mi bakmak gerekiyor? Doğru olan bu mu?
Şimdi doğrusunu bilmiyorum da bir kere yani bu diğerlerinden başka bir iş. Yani üç yüzden fazla bölüm çektik. Şimdi sahne sahne an an hatırlıyor seyirci. Yani çünkü bir de tabii refresh oluyor. Eskiden şöyleydi yani, bir televizyonda izledin izledin, bölümlere hakimsen, biliyorsan hatırladığın kadarıyla devam ediyordu. Ama bunu defaatle izliyorlar. Sürekli izliyor. <laughs> Yani seyircinin hakim olmasının şöyle bir durum var. E, onunki fresh, yeni yani. dört ay önce izlemiş, bir yıl önce izlemiş. E, ben onu çekeli on beş yıl olmuş. Nasıl hatırlayabilirim hepsini yani? Bazı sahneleri yani niş olanlarını hatırlıyorum, evet. Ama üzerinden böyle sürekli geçip de şey yapılacak bir durum yok ki bunda. Ne oynamışım ya, mükemmelmiş falan, sürekli bir daha izleyeyim. Öyle bir durumumuz olamaz. Çünkü bizim işimiz devam etmek durumunda. O karakter bitti, o iş bitti.
Evet, yani insanlar tarafından takdir görmesi müthiş bir şey. Hala konuşuluyor olması, insanların hatırlıyor olması çok güzel bir şey. Ama yeni işler yapıyoruz, farklı şeyler yapıyoruz. Biz değişim yaratmak <laughs> durumundayız. Seyircinin bir yerde kalması güzel. Oradan dolayı seviyor olması güzel ama yeni işlerimizi de sevdirmeye çalışıyoruz. Mesele bu.
Nasıl devam etti süreç? Yani bugün aslında e, her konuğuma da şunu da söylüyorum. Bu mecra farklı ve burada şu an bizi izleyecek olanlar da ve daha önce seni tanımış ama irtibatını kesmiş seninle olan kitle için önemsiyorum bu soruyu. Erdem Ergüney ne yaptı? Deli Hikmet'ten sonra Hikmet defteri kapanıp Erdem hayatına nasıl devam etti?
Şimdi bir kere o tam Hikmet defteri kapandığında bir oğlum oldu. <laughs> Yeni bir defter yani, yeni bir hayat. Ee, iki üç yıl bir şey yapmadım çocuğumla beraber olmak için. Yani biraz şöyle diye düşündüm. Hayatının ilk üç yılında çocuğa ne verirsen odur dedikleri için sonra zaten sosyal çevre edinilmiş davranışlar başlayacak. O üç yıl oğlumla olmak istedim ve çok güzel bir üç yıl geçirdim. Sonra işte Beyaz Karanfil diye bir dizi vardı. O, o dizide oynadım. sekiz dokuz bölüm sürdü. Dizi erken bitti yani. Son iki yıldır da Payitaht Abdülhamid dizisinde oynadım. Tatar Salih diye bir rolü. O da bitti. Yani yazın mesela bir iş çektik T R T'ye. altmış dakikalık güzel bir iş çektik. Onun yayınlanmasını bekliyoruz. Böyle.
Aa, süper, devam ediyor. Aynı zamanda işin sen oyunculuğun dışında menajerlik tarafında da varsın.
Evet. Evet. Bir de menajerlik yapıyorum.
Peki buradaki şu denge seni e, dezavantaj avantajları, yani e, mesela ben seni açıkçası Kurtlar Vadisi'ni izlemiyor olsaydım e, menajer bu adam derdim, oyuncu demezdim.
Hı.
O dengede kendini nasıl konumlandırıyorsun? Rahatsız ediyor mu seni? Yani insanları nasıl konu... Mesela bu bölümü izleyenler seni ne olarak bilmeli? Oyuncu olarak mı, menajer olarak mı bilmeli?
Ya oyuncu olarak bilmeli. Menajer olarak profesyoneller biliyor.
Hmm.
Yani şöyle bir denge var. E, oyunculuk hayal gücü demek. Yani hayal etmen lazım. Bol hayal edeceksin. Kendini bir dünyanın içine sokman lazım. Konumlandıracaksın. Olmayanı oluyormuş gibi göstermen lazım. E, e, yani öyle demeyelim de <laughs> ikna edeceksin, illüzyon yapacaksın diyelim.
Dolandıracaksın.
Ya şimdi şunu biliyoruz yani adam şapkadan tavşan çıkarıyor. Değil mi? Ya bunu izliyoruz ve diyoruz ki orada tavşan içinde olmak durumunda ama nerede? Bir fikrimiz yok. Bir şeye kanmayı tercih ediyoruz. Biliyoruz ki öyle bir şey olamaz. Adam uçuyor olamaz yani. Adam Çin Seddi'nin üzerinden geçmiş olamaz. New York'tayken Çin Seddi'nde olamaz. Bir şey var. Bunu biliyoruz ama buna ikna oluyoruz. E, oyunculuk da böyle bir şey. Yani bizim o hayatları yaşamadığımızı biliyor seyirci. Ama biz ne kadar ikna edebiliyoruz? Bize bir fırsat veriyor. O fırsatı da değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu hayal gücüyle oluyor. Ben oyunculuk yaparken tümden hayal aleminde yaşamayı tercih eden biriyim. Ama menajerlik yaparken arkadaşlarım, beraber çalıştığım insanlar hayal ediyor. Ben işin daha somut bakan tarafındayım.
Ne güzel ya. İşin her iki tarafında şey, yaşa, o, o duyguları alıyorsun.
Yani güzel, güzel mi bilmiyorum da.
İki tarafının da duygularını alıyorsun. Bence müthiş.
Evet.
Peki şu an aşırı spontane ve çok merak ettiklerimi soruyorum.
Hmm.
Bilerek programa sakladım. Hiç önceden bunları sana sormadım.
Sıkıştırmaya mı çalışıyorsun acaba?
Asla yok. Merak.
Ha, peki.
Sadece merak.
Tamam, peki.
Ee, bu merak da moda oldu. İnsanlar ben merak ettiklerimi soruyorum diyor. Biz hayatımız boyunca zaten insan merak ettiğini sorar bence bu işte. Şimdi e, Payitaht diyorsun.
Hı hı.
Orada da aslında dizinin konsepti, konusu böyle daha bıçkın işte şey, Kurtlar Vadisi zaten öyleydi. Beyaz Karanfil içeriğini bilmiyorum bu arada.
O da benzer türden polisiye bir şeydi.
Ha. Peki şimdi sen oyuncusun baktığında.
Hı hı.
Ee, bir de aslında bunun şiar edilmiş bir adamsın. Rol geldi. Hani her rolü oynar mısın klişesine girmeyeceğim de. Mesela daha edilgen, daha soft, daha çapkın, daha böyle yani alakasız Erdem Ergüney'le aslında ört, ö, ha, örtüşmeyecek.
Bilinenin dışında. <laughs> Evet.
Kabul eder misin ve böyle bir şey görünür ve nasıl olur?
Tabii. Kabul ederim tabii.
Ciddi misin? Abi ciddi misin?
Tabii. Şimdi şöyle, e, imajlarla yaşıyoruz. Kafalarımızda hep imajlar var. Ön yargılar var.
Evet.
Yani birini alıp bir yere oturtuyor. Bir kere görüyoruz mesela.
Ama bunu sen oluşturdun ki biz.
Tabii. Tabii ama bu başka şeyleri oluşturamayacağım <laughs> manasına gelmiyor.
Ha.
Şimdi oyuncunun ihtirası şu.
E sen yaparsın yani.
E ben bence yaparım. İzleyince seyirci karar verecek ona.
Bak yapabilir misin değil.
Ha.
Tercih edersin yani.
Ederim.
Peki direkt çapraz şöyle bir soru sormak isterim. Bu, bugünün jönleri, çünkü atıyorum daha genç konuk aldığında diyor ki işte bir X olacağım, X gibi yapabilirim diyor.
Hı hı.
Ee, onları sen oyunculuk bazında nasıl değerlendiriyorsun? Bunu merak ettim. Tek tip oynayıp ama hep jön olan insanlarla ilgili. İsimler üzerinden geç hedef göstermemek için girmeye gerek yok da.
Evet. Şimdi başka iki ayrı şey var. Temel iki ayrı kavram var. Bir tanesi, yani bir oyuncunun bir şeyi çok iyi oynayabilmesi lazım.
Bu mudur? Her şeyi aynı kalitede oynayabilen mi iyi oyuncudur? Bir şeyi her zaman çok üst düzey oynayan mı iyi oyuncudur?
Ee, hepsi başka alanlarda iyi oyuncudur. Şimdi oyunculuk risk almak demek. Her zaman taşları bir kere daha dağıtıyorsun. Yeni baştan yeni insanlar var, farklı yönetmenler var, farklı rol arkadaşlarım var, farklı konseptler var, farklı hikayeler var. Onların içerisinde var etmeye çalışıyorsun kendini. Denklemlere uyum sağlayabilen, yani tek başına yapman gereken bir şey ama birlikte yapmak zorundasın. Sonuca birlikte ulaşabilirsin. Şimdi böyle olunca denklemlerin yerli yerinde olması lazım. Bir, yani iyi bir ortamda çekim yapman lazım. Arkadaşlarınla, oyuncu abilerinin, ablalarınla iyi bir iletişime girmen lazım. İyi bir yönetim kadrosunun olması lazım. Yönetmen, reji, teknik ekip. Şimdi bunlar bir araya geldiği zaman bir kez daha seyircinin karşısında sınanıyorsun. Bizim işimiz hayatımızın sonuna kadar sınanmak. Yani biz de bir şey yaptık diye bir şey yok hayatta mesela.
Aa, çok güzel. Çok güzelmiş.
Ya ben şunun ekmeğini yiyemem. Ben bir işte Kurtlar Vadisi diye bir şeyde oynadım. Tamam, herkes beni böyle hatırlasın. Ben bundan sonra da <laughs> öyle olmuyor.
Sürdürülebilir olmak lazım.
Yani bir şey ortaya koyuyorsun, o koyduğun şeyi seyirci beğenmediğinde seni tamamen silebilir. Bir de artık izlemek istemeyebilir. Hele günümüzde yani herkesin kendi televizyonu var neredeyse. E, YouTube diye bir şey var.
Herkesin kendi kanalı var. Yani bir gün işte bir Amerikalı bir adam öyle söylemişti ya, reklamcı. Herkes bir gün bir televizyona çıkacak. E şimdi herkesin kendi televizyonu var. İstediği içeriklerde sen burada işte kendi belirlediğin içerikte bir şey yapıyorsun.
Değil mi? Aynen.
Kimse dayatamıyor. Eskiden öyle değildi. Yani bu eski dediğim şey de eski on yıl önce, sekiz yıl önce belirli formatlar var. O formatlara uyman lazım çünkü televizyon bir kriter oluşturuyordu. Şimdi bir sürü dizi yapılıyor. on dakikalık da var, on beş dakikalık da var.
Daha öz, aynen.
Yani bir fikrin varsa gerçekleştirebileceğin harika bir alan var. Yani gençlere şeyi söylemem lazım. Ya bizim kendimizi izleme imkanımız yoktu. Arkadaşlar bizi, o ben oyunculuk, tiyatro oyunculuk bölümü mezunuyum. Yani bir şeyi arkadaşlarımıza izletebiliyorduk. Onların bize verdikleri geri dönüşlerle, feedbacklerle diyorduk yani burayı düzeltelim, bunu böyle yapalım. Öğretmenlerimiz, hocalarımız bize yardımcı olmaya çalışıyorlardı. Bunu değiştir, bunu dönüştür, bunu farklılaştır. Çünkü bizim kendimizi çekip yani kamera bulacağız, çekeceğiz, tekrar yeni baştan değerlendireceğiz. Şimdi öyle bir şey yok yani cep telefonunu koy, çek, görüntüne bak. Kendini rolün içerisinde değerlendir, sesi değerlendir, tavrı değerlendir ve her saniye değiştirebilirsin. Her yerde. Hani müthiş bir imkan var. E tabi imkan aynı zamanda zorlukları da beraberinde getiriyor.
Rekabet getirdi.
E tabi hem rekabet var hem aynı zamanda beğeni kriterleri farklılaşmış durumda. Çünkü yani bundan on yıl önce takdir edersin ki Türkiye'deki diziler izleniyordu. Şimdi dünyanın istediğin ülkesindeki diziyi, yani Meksika dizisi, Uruguay dizisi, canın ne istiyorsa yani izleyebilirsin, kriter arttı. O olunca tabii şimdi tabii daha büyük bir beklenti içerisinde e, Türk oyuncusunun istese de istemese de global bir oyunculuk sistemine girmesi gerekiyor.
Evet, değil mi? Belli bir şeye gelebilmesi için.
Evet.
Satılıyor da zaten ama yani artık bir yani bu pazar belki de sizinle başladı ama yani o, o dönemki furyayla başladı Kurtlar Vadisi ama bugünkü diziler gerçekten dünyanın farklı yerlerinde hatta belki Türkiye'den daha değer kazanabiliyor satış anlamında.
Efendim? Tabii. Tabii yani nasıl baktıklarına bağlı.
Evet.
Her ülkenin belirli bir perspektifi var. Yani ne bileyim vurdulu kırdılı işler Arnavutluk'ta, Türk, Türkiye Cumhuriyetlerde, farklı yerlerde çok fazla sevilebiliyor. Ama aşk dizileri örneğin İtalya'da, İspanya'da ya da Arjantin'de, Güney Amerika'da, Orta Amerika'da çok sevilebiliyor.
Daha farklı. Aynen.
Ülkelerin bakış açısıyla ilgili, ülke insanların.
Sokaktan nasıl tepki alıyorsun bugün karşılaştığında? Şimdi imaj <laughs> değiştirmişsin aslında, tanınan bir eski şeye dönmüşsün.
Evet.
Ee, şey yapıyor mu? Sokakta insanlar at, aa sen oydun abi falan.
Şey güzel ya, maske olmasına rağmen seni tanıyorum demesi çok <laughs> çok güzel yani.
Çok
Onu taksan da fark etmiyor. Böyle kendini koruyamazsın.
vay.
İşte biraz şey o, e, tanınırlık devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Bir de iki ayrı tür tanınırlık var. Bir tanesi işte bir dizinin, diyelim ki Kurtlar Vadisi dizisinin çok niş oyuncusu. Başrol iki üç oyuncusundan bir tanesisin. Bu hayatı da çok zorlaştıran bir şey. Çünkü sürekli insanlar temas kurmak istiyor. Şimdi ben bir diziden dolayı tanınıyorum.
Ama böyle bir şey durumu var. Çok emin. Yani beni tanıdığına çok emin. Bir yerden çok net biliyor. Mahalle arkadaşı olduğunu düşünüyor. Ya da bir yerden tanıdığını düşünüyor. İş yaptığını düşünüyor beraber. Bana biri şöyle yaptı. Bir yerde denize giriyorum. Çıktım bir şey almaya gidiyorum. Durduk yerde tam önünden geçerken tık yaptı böyle. Döndüm adama baktım, tanımıyorum adamı. Efendim dedim. Ne yapıyorsun dedi. Neyi abicim dedim. Bakıyorum, anlamaya çalışıyorum. Nasıl gidiyor, nasıl? İyi, teşekkür ederim. Herhalde diziden dolayı tanıyor. Ama hani biraz laubali davranmayı seviyor diye düşündüm. Yok, o kararlı. Kim zannettin beni diyorum. Diyor ki sen sanayide değil misin? Neresi abicim diyorum. Şu diyor işte neyse. Senin adın Mehmet değil mi diyor. Ya dedim ki değilim, ben o kişi değilim.
Vay. Vay.
Ben bir dizide oynuyorum. Oynadım, ondan dolayı tanıyorsun beni dedim. Ve baktı, affedersin dedi. Keşke bu mıncıklamadan önce söyleseydin dedi. Çok güzel olurdu.
<laughs> İlginç, ikinci durum ilginç ama yani o, o tespit de ilginç.
Yani bir şey durumu var. Yani böyle bir, hep bir bizden biri olma durumu var ve ben bunu çok seviyorum. Yani bir yerden dolayı tanıyor, aşina, biliyor. E, ve tabii hani dizinin takdir görmesiyle de ilgili bir şey.
Neden tuttu?
Ne?
Klişe vardır ya Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi. Valla neden burada mı tuttu, neden dünyanın birçok yerinde mi tuttu iyi düşünmek lazım. Yani bir tane
Aa, farklı mı cevapları?
cevaplar birbirine yakın aslında. Her zaman kahramana ihtiyaç var. Dünyadaki bütün kurgular, yani Antik Yunan'dan beri hep kahraman hikayesiyle ilgili. Bize anlatılan bütün masallarda bir kahraman vardır.
Birçok dizide şu anda kahraman. Mesela seninle geçen konuşmamızın üzerine o kafama takıldı da soramadım.
Evet.
Kahraman meselesi üstüne durmuştuk aslında. Bu, bu dönem dizilerinde de kahramanlar var.
Var.
Oradaki kahraman, projedeki kahraman daha mı şeyle, sözlük anlamıyla efsaneleşmiş biriydi, uzak biriydi de daha tuttu. Kahramanın çok mu uçuk ve ütopik olması gerekiyor?
Şimdi uçan kahramanlar var benim bildiğim, Superman gibi.
Gibi değil de yani.
Şimdi Batman var. Kahraman ne kadar karikatürize ettiğinle ilgili değil, nasıl bir konseptin içerisine oturttuğunla ilgili.
Hmm.
Şöyle düşünelim. Net cevap vermeye çalışayım. Şimdi bir dizi var. Dizide kişiler var. Kahraman olarak her erkek ve kadın mutlaka o işin ana kahramandır. Biz birilerini takip etmek durumundayız.
Hı hı.
Birilerinin hayatını takip ediyoruz. Tamam, onu takip edelim. Problem yok. Fakat mesela Kurtlar Vadisi'nde şöyle bir şey yapılmıştı. Yaşı ileride olan oyuncularda, yetmiş yaşında olan da, altmış yaşında olan da, yirmi beşli yirmili yaşlarda olan oyuncuların hepsi ya devlet tiyatrosunda bu büyük abilerimiz çok az görünen bilinen insanlardı ve onlar televizyona belki de ilk ya da ikinci işlerini yapıyorlardı.
Nasıl ikna edildiler sizce?
Efendim?
Nasıl ikna edildiler? Zordur çünkü.
Konseptle, konseptle bir senaryo anlatıldı, senaryo verildi. Hikayenin üzerine hikayenin çok güzel yazıldığını gördüler. Özellikle Kurtlar Vadisi'nin e, yani tamamı güzel tabii de yani ilk yüz bölümü harikadır. Çok güzel yazılmıştır. Harika. Yani orada başrol senaryodur. Yani sadece Polat değildir ya da sadece Çakır değildir ya da sadece Memati değildir. Böyle birbirinden farklı Sürekli birbirinden farklı büyüyerek devam eden bir şey vardır. Ama bak şu çok önemli. İyi bir yanılsama yarattı. Yani bizi bayağı dizide oynadığımız insanlar zannediyordu seyirci. Yani işte diyelim ki Abdülhey, diyelim ki Güllü, diyelim ki Memati, hani Polat, kim varsa orada. İşin kötü tarafı şu, <laughs> çok sevdiğimiz abilerimiz vardı Sönmez Atasoy gibi. Yani işte Halo diye bir uyuşturucu baronunu oynuyor. O kadar güzel oynuyor ki. Fevkalade yani. Müthiş. <laughs> E ama tabii uyuşturucu baronunu sevdirmemesi lazım işin yani. Öyle bir yere geldik ki yani yazarlar şey diyorlardı. E, ya bunu buradan kopartmamız lazım mevzuyu. O, o kadar seviyoruz ki kişi olarak da çok seviyoruz. E, seviliyor. Yazarlar da çok seviyor. Ama bu kadar sevilmemesi lazım. Çünkü kötü bir karakteri anlatıyoruz. Şimdi Kurtlar Vadisi'nin öyle bir durumu var. E, nasıl söyleyeyim? Gürkan Uygun mesela hayatında ilk kez kötü adam oynuyor. Şu anda Uyanış Selçuklu'da Hasan Sabbah karakterini. Şimdi soru şu. Memati diye bir karakter oynadı. Kötü mü iyi mi? Kime göre? İllegal bir şey yapıyor nihayetinde. Ama biz efendim?
Evriliyor ama daha sonra. Evriliyor ama daha sonra illegalden.
E, şimdi bunların hepsi belirli mukayeseler. Yani <laughs> neye göre? Adaleti kendi sağlayan dört tane bıçkın delikanlı var ya da beş tane. Bunlar bir yere giriyorlar. Kendilerine göre bir sistem oluşturuyorlar. Sistemdeki şeyi temizliyorlar. Neye göre?
Derin bir iş, iş var orada ama yani.
Evet, evet ama kötü mü iyi mi? Neye göre kötü, neye göre iyi? Şimdi zaten bu bunu yapabildiği için Kurtlar Vadisi e, adaleti kendi tahsis etmeye çalışan insanları belki
Mahkeme akladı kamu vicdanında.
ha, <laughs> evet, kamu vicdanında.
Bu bilirsin. <laughs>
<laughs> Evet, doğru.
Challenge'a geçmeden önce son seyirciler eminim bunu çok isteyecektir.
Evet.
O kadar anın hikayem var. Bir anı istiyoruz. Perde arkası olabilir, bilmediğimiz bir şey olabilir, yaşadığın bir şey olabilir. Kurtlar Vadisi'ne dair bir anı anlatabilir misin bize?
Gürkan Uygun benim çok eski arkadaşım. Kurtlar Vadisi döneminde de biz yedi sekiz yıl aynı evde yaşadık.
Memati'den bahsediyorsun.
Evet. Şimdi Kurtlar Vadisi dizisi yeni başlamış. İş devam ediyor. Nereye varacağı çok belli değil. altı yedi bölüm bir sallandı Kurtlar Vadisi. Emin değiliz. Düşük reytingler geliyordu. Sonra kanal tutmaya devam etti ve çok gayet güzel oldu ve sonra zaten işte bildiğiniz şeyler oldu. Vallahi hatırlamıyorum. on iki miydi? on beşinci bölüm müydü? Eyvah. <laughs> Seyirci beni mahvedecek. Bir bölümde benim Çakır'a hastanede posta koymam lazım. O tırnak içinde söylüyorum. İşte korumalarıyla beraber geliyor beş kişi. Ee, hikaye öyle yani. Onlar geliyorlar. Polat var, Memati var, bir sürü insanlar var ama işte Elif'in ailesi var falan filan.
Sahneyi hatırlıyorum.
Ben böyle setin yanına geliyorum, ona diyeceğim ki işte Gençlere sen düdük olma mı diyorum, bir şey diyorum yani. Ayağını denk al, çocuklara güzel örnek ol. Bu iş böyle olmaz diyorum. Başka bir sağduyunun sesini anlatıyorum.
Ey Türk gençliği.
Şimdi bu sahneyi çekeceğiz. Gürkan Oktay'la beraber sürekli olarak işte Memati, e, Çakır'ın yardımcısı durumda hep beraber güzel bir ilişki kurmuşlar nihayetinde. Ama ben Oktay'la ilk kez çekim yapacağım. Tanıştırdı abi, tanıştırayım Erdem dedi. Ev arkadaşım, yıllardır beraberiz.
Siz o sahnede mi şey yaptınız, bir araya geldiniz?
Oktay'la o zaman tanıştık.
Ha.
Şimdi burada durum şu. İşin devam etmesi lazım. E, işin devam edeceği artık anlaşıldı. Çok da güzel devam edecek. Oktay şöyle bir şey söyledi. Ya bir dakika ben sana çok fazla yüklenmeyeyim de dedi. Seni atmasınlar. Eğer burada şimdi posta koyarsam hani öldürmek durumunda kalabilirim. Alt, yani biraz daha ölçülü oynayayım bunu ki dedi. Yani çok fazla posta koyduğunda Çakır sana bir fatura kesmek zorunda kalmasın, kalmak zorunda olmasın dedi.
Oy.
Ben de eyvallah dedim. Böyle bir anı yani, bu güzeldi.
O sahne güzeldi ama o sahne.
Hı.
Ve hakikaten bütün dinleyici toparlıyordu. Orada da konuşturdun Deli Hikmet'liğini valla. Hatırlıyorum o sahneyi, hatırlıyorum o sahneyi.
Estağfurullah abi.
En son en çok istediğin şey neydi?
Evet, çocuktu. Çocuğum oldu.
En son en çok neye şaşırdın?
Beni en çok şaşırtan kişi oğlum.
En son en çok neye hayır dedin?
Benim çok çok diyorum yani. Yani benim böyle sürekli sürekli evet, evet tabii sürekli evete devam eden bir hayatım yok benim.
Hı. Hayır diyebilen birisin. Sadece o bilecek bölümü. Çok spesifik bir yer burası.
Hmm.
Bakalım ne diyeceksin, çok merak ediyorum. Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın?
Ya ben büyük şeylere çok takılmam da küçük şeyler beni çok fazla gerer ve onu hep hatırlarım ama. Piş, benim pişmanlıklarım çoktur.
Çok ilginç ya.
Hayatta pişmanlıklarım çoktur ve o pişmanlıklar yüzünden çok fazla ıstırap çekmişimdir. Neredeyse yaşaya yaşaya, tekrar yeni baştan yaşaya yaşaya o küçük şeyleri ya da işte büyük şeyleri. Ya bu şöyle bir şey, çok sevdiğim bir adam vardı.
Tamam.
Çok da güzel bir ilişkimiz vardı. Her şey gayet yolundaydı. Bir gün her şey kesildi. Anlam, sebebini merak ediyorum. Yani o ona onu sormak isterdim. Yani ne oldu? Bir şey olmuş olması lazım. Tam olarak ne oldu?
Deliriyor. Bu bölümün de zorluğu, deliriyoruz meraktan ama soramıyoruz soru <laughs> konseptten.
<laughs> Üzgünüm, evet. Evet.
Ne oldu sence?
Hiçbir fikrim yok. Yani ben çok fazla kefeye koyan biriyim. Yani doğrular, yanlışlar, bütün zamanı, neredeyse geçirdiğim bütün zamanı e, gözümün önüne getiriyorum. Sonu, başlangıcı, ortası. Bir yerde bir şey yapmış olsam ne yapardı diye düşünüyorum. Ben bir şey bulamadım. İşte merakım o zaten. Ne oldu da bu duruma geldik? Yani neden iletişim kuramıyoruz?
Sen neden kurmuyorsun?
İşte ben deniyorum, kuramıyorum mesela o. Ben sadece onu merak ediyorum.
He.
Devam etmek gibi bir derdim yok benim.
He.
Yani kişinin tercihi, yani istemiyorsa tabii ki görüşmeyeceğiz ama bir şey...
Tabii.
Burada da derdim şu, ben istemeden, çünkü hiç yapmak istemediğim bir şey. Kırdım mı acaba diyorum. Bir şey kırılmış olması lazım bu kadar, bayağı iki yıldan bahsediyoruz yani. Ara ara deniyorum fakat iletişim kuramıyoruz, anlamadım.
İkinci sorumuz. Kendini affettireceğin bir andasın şu anda, seni dinliyor.
Hmm, evet.
Anlatır mısın?
Vallahi ben ne yaptıysam onu çözmeye çalışırım işte o, o mevzuya ilişkin onu söyleyeyim. Tabii evet.
Devamı aslında. İlginç ya. Kim acaba? O sürprizi gerçekten anlamamıştı. Sence neden? Oldu mu hiç daha önce böyle bir şey? Sürpriz yapar mısın?
Ya arada
Hiç çiçek aldın mı?
aldım. Eşime aldım.
Peki hiç çiçekle dışarıda bir durakta bekledin mi?
Bekledim. Benim hiç öyle dertlerim olmaz.
Yok.
Hiç. Direkt Koyar. Tabii.
Bir de bazılarına yakışır bazılarına durmaz ya.
Tabii.
Mücahit de bence durmaz şimdi. Yani <laughs> laf atmış olmayalım da evet. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
Tarif edemem işte, öyle seviyorum.
Değil.
<laughs> E, olmuyor mu?
Alıyoruz bu cevapları da kurtuluş yok.
Tamam. Evet.
Mümkün değil. Şunu istiyorum, rica ediyorum. Sevginin herkesce de tarifi yoktur ama bir yansıması vardır. Yani sende yarattığı etki, e, o duyguyu anlamak istiyorum. Öğrenmek değil, yani anlamak istiyorum. Nasıl sevdiğini anlamak istiyorum.
Ya hayatta her şeyden bıkılıyor, vazgeçiliyor. Çok çabuk terk edilebilen bir zamanda yaşıyoruz. Vazgeçilen, hayır denilen. Ben mecburiyete inanan biri değilim. Kimseyi mecburen sevmedim. Sevmeyi seçtiklerim var. Sevmek durumunda olduklarım ama sonra sevdiklerim. İşte annem babam da dahil, kardeşlerim de dahil. Kendi bilincimle sevdiğim insanlar var. Süreç içerisinde kimileriyle ayrıldım, kimileriyle devam ettim. Arkadaşlık ilişkisi de böyle. Sevmeye devam etmeyi tercih ettiğim insanlar, kendime rağmen sevgimi devam ettirdiğim insanlar nasıl yani? Kendimde katlanamadığım o kadar çok şey var ki. Ama sevdiğimde olunca katlanabiliyorum işte.
Ha güzel.
Sorduğun soru.
Güzel.
Sorunun cevabı o yani.
Şimdi farklı bir bölüme geldik. Hayatında en sinirli kişi kim?
Benim.
En cömert.
Serkan'dır.
En şaşırtan.
En şaşırtan oğlum işte, en çok şaşırtan.
Ha.
Sürekli şaşırtıyor ama yani o bir süreç içerisinde olduğu için. Ya da belki bizim yani bir çocuktan beklediğimiz şey değil gibi kafamızda böyle bir saçma bir imaj olduğu için birçok şeye şaşırıyorsun yani.
Yıllar önce Saba Tümer'le bir program yapıyorduk.
Hı hı.
Ve bir yerde cevap almak istedim. Ben hiç girmem de olur. Cevap almak istedim. Bir sıkıştırayım dedim. Hadi mama. Zekice bir cevap verdi. Sonra ben dedim ki ya vay dedim. Yaşın kadar benim de televizyon geçmişim var dedi.
Tabii vardır, doğru.
İkinci kez bunu yaşıyorum ben <laughs> hayatımda.
O zaman dur ben sana Saba Tümer'le ilgili bir şey anlatayım. Ben hayatımda bir kere televizyona çıktım. Tercih eden biri değilim bunu. Saba Tümer'in gece programı vardı. Gürkan'la beraber zaten işte ev arkadaşıyız. Güzel güzel sohbet ederiz diye yollandık oraya. Hani çıkmak durumunda kaldım, mecbur kaldım biraz da. Tanımıyorum Saba Tümer'i. Konuştuk. Sohbet ettik öncesinde. Özellikle bazı sorular sordu. Dizi devam ediyor. En alevli olan zamanlarından biri Kurtlar Vadisi'nin. Ben dedim ki bu sorulara bir cevap veremeyiz yani. Bunları biz de bilmiyoruz. Bir kısmına dair fikirlerimiz var ama bunları spoiler istiyor.
Ya, sahneleri mi soruyor?
Yani bir sonraki bölümde ilerleyen zamanda bu ne zaman ölür falan gibi ya da bu şöyle mi çıkacak hatırlamıyorum şimdi konseptin ne olduğunu.
Ha. Ha.
Dedim ki bunu yani biliyoruz aslında Gürkan'la ama biz bunlara cevap veremeyiz dedim. Bunları bir de sorma istersen dedim, içeride şey olmasın. Tamam tabii ki sormam dedi. Program başladı. İkinci ya da üçüncü soru soruyu sordu. Birebir o şekilde sordu. Ben Sabah'a nasıl baktıysam şöyle bir durum vardı. Sabah hani o müthiş kahkaha atan kadın böyle kapattı kendini, arkaya doğru attı.
Canlı yayındayız bu arada. Yani ondan kesildi. Biz ifadedeyiz. Sonra izlediğimde öyleydi yani. Ben şok duygusuyla sorusuna cevap vermeye çalışıyorum. Yani bu nasıl olur böyle bir şey diye. <laughs> Evet, dediğin doğru yani, yaşın kadar e, televizyonculuğu var. Beni güzel <laughs> tuzağa düşürdü yani. Tabii ben istediği cevabı vermedim.
Güzel bir anıymış.
Ama ifadeyi görmesi çok güzeldi onun. Yani o ifadeye bayıldı bu arada.
Abi ağzına sağlık. Çok keyifliydi.
Eyvallah.
Kapanış sorusuna geldim.
Evet.
Çok merak ediyorum ne söyleyeceğini çünkü aslında zurnanın dediği yerdeyiz.
O kadar önemli bir soru yani.
İnanıyorum yani. Cevabı önemli aslında sorudan ziyade. Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu seksen üç milyonun izlediği bir programda sorma imkanı verildi sana. Bu kim olurdu ve ne sorardın? Çıkamam.
Ben kendimi çıkarmak isterdim. Senin ya da hiç kimsenin soramayacağı hayatımda <laughs> bildiğim noktalar var ya, onlara ilişkin neden böyle yaptın diye sormak ve onun cevabını almak isterdim.
Ne o soru mesela? Sorulardan biri.
Sorulardan biri, yani memnun musun bulunduğun yerden? Soru bu. Yapmak istediklerini yaptın mı?
Ne derdi o? Gerçi ilk defa, ilk defa sorulan sorunun cevabını istiyorum ya. <laughs> Ya, ya ne kadar farklı bir program yaşıyoruz.
Ne, ne derdinin cevabı şu, onu yani kendimi karşıma koyup soruyu sorabilirsem cevabını alabilirsin. Şimdi bunun cevabını veremem.
Vay be.
Vermem yani.
Vay. İlk kez kendisine. İlginçmiş ya. Ağzına sağlık. Renk kattın, farklılık kattın. İnşallah nice güzel projelerde, hit projelerde yeniden farklı belki de tanımladığımız rollerle seni izleme imkanı buluruz.
Eyvallah.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esenle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.